Uçak kapısına geldik. Yine son zamanlarda e, fark ettiğim bir şey. E, merhaba, günaydın diyorum. Ben tabii her yere böyle güler yüzü, gece üçte de olsa uçuşum, yolcu olarak da aynı şekilde inanın. Kabin memuru olduğum dönemlerde de hep bu şekilde davranıyordum. Güler yüzümü asla hiçbir zaman bırakmadım. Gece üç, uçağa bindiniz. E, kabin amiri sizi karşılıyor ve elinde telefon. Son uçuşumda denk geldi. Son uçuşumda merhaba, günaydın dedim. Şimdi ben bilinçliyim. Bilinçli bir yolcuyum ben. Bu mesleği yapmış, bu mesleğin içerisinde olan biriyim. Ekstra da bilinçli bir yolcuyum. Geldim ve merhaba dedim. Asla elinde telefon. Merhaba. Ben kabin amiriyle asla hiçbir göz teması kurmadım. Ve bu beni inanılmaz rahatsız etti. İnanılmaz güvensiz hissettirdi. Çünkü uçakta yapılan birçok checklist var. Şimdi bu kabin amiri ve ekibi elinde telefonla yolcu karşılayabiliyorsa acaba bu checklisti uygun bir şekilde uyguladı mı? Gözden kaçan bir şey olabilir mi? Bu beni gerçekten tedirgin etti bir yolcu olarak ve bu mesleğin içerisinde olan biri olarak. O yüzden hiç hoşlanmadım. Benim için orada uçuş açıkçası bitti.